Şimdi de Şia. Yahu kardeşim, bu Şia dediğinden bunlar, bunların Küleynisi bizim Buhari ayarımızda en önceki kaynakları hepsi ne söylüyor bunlar? Şia'nın itikadı şudur: Kur'an eksiktir. Şia'nın imanı budur. Hazreti Osman Efendimiz'e iftira ederler. Hazreti Osman Ehli Beyt'i metheden ayetleri Kur'an'dan çıkartmış. Böyle binlerce ayet eksikmiş. Binlerce. E Allah diyor inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. O ayeti niye çıkartmamış? Onu yapan minareyi çalan kılıfını hazırlamaz mı? Orada diyor ki biz Kur'an'ı biz indirdik, onu muhafaza edecek de biziz. Peki o ayet duruyorsa, Allah onu korumayı taahhüt ediyorsa, Tevrat'a, İncil'e bu sözü vermediği için Tevrat, İncil bugün bozulmuş, tahrif edilmiş ise ama Kur'an kıyamete kadar değiştirilemeyeceğini, eksiltilemeyeceğini, çıkartılamayacağını Allah bizzat Kur'an'da beyan ediyorsa, bir insanda diyorsa ki Kur'an'dan şu kadar ayet eksiktir, ne olur bu? Kafir olur. Şia'nın birinci itikadı Kur'an eksiktir. İkinci itikadı Ebu Bekir, Ömer, Hazreti Ali'nin hakkını gasp etmiştir. Halifelik hakları değildir. Üçüncü en büyük itikatları, sahabeden beş kişi müstesna. Beş. İşte Hazreti Ali, Ebu Zer, e, Ammar bin Yasir, Übey bin Kâb falan. Beş kişi müstesna. Sahabenin tümü peygamberden sonra kafir olmuştur haşa. Ya bütün din bize sahabeden geldi. Kur'an'ı bile sahabe-i kiram topladılar. Hazreti Ebubekir Efendimiz'in müsaadesiyle, Hazreti Ömer Efendimiz'in zamanında, sonra Hazreti Osman dörde çoğalttı musafları. Yoksa Ebubekir Efendimiz'in döneminde başladı. Bütün Kur'an'ın ayetleri bize sahabeden geldi. Sahabeden ayet ayet toplandı. Sahabe peygamberin vefatından sonra kafir olmuşsa zaten elde Kur'an diye bir kitap kalmamış. Kafir olanın getirdiği ayet mi olur ya? Dolayısıyla bunlara Müslüman denecek bir tarafları yoktur. Ayşe annemize en büyük iftirayı yaparlar. Hazreti Ömer'i şehit eden efendim e, Mecusi'yi türbesini yapmışlar İran'da. He? Affedersin, e, öküzlerine, davarlarına Ebu Bekir Ömer ismi takarlar. Hayvanların ayaklarının altına Ebu Bekir Ömer ismi yazarlar. Bunların yapmadığı, yemediği bir nane yoktur.
Ebu Suud Efendi, Şeyhülislam, efendim en büyük Şeyhülislam Kanuni döneminde bunlar kafirdir, kafir demeyen de kafirdir diye fetva vermiştir. Ama bunun içinde efendim ben sahabeye kafir demiyorum, ben Kur'an'a eksik demiyorum şeklinde bir adam varsa biz onu şahsında özel kafir demeyiz. Zaruriyat-ı diniyeye inanıyorsa ama bunların itikat kitaplarında, efendim hadis kitaplarında, bütün kitaplarında bu dediklerim yazıyor. Aynen bu dediklerim yazıyor. Şimdi benim Buhari'mde yazan bir şeye benim inanmamam mümkün mü? Benim Emali'de yazan, Ömer Nesif'in Akaidinde yazan, İmam-ı Azam'ın Fıkıh Ekber'inde bir şey yazıyorsa, ben de ona bağlıysam, ben ona inanmıyorum demem mümkün mü? Mesele bundan ibarettir. E, dolayısıyla en son Suriye'de ne yaptılar bunlar? on milyon Müslümanı kesmediler mi, asmadılar mı? Kaç tane binlerce, on binlerce kadının ırzına tecavüz ettiler. Çocuklarını kestiler, astılar. Ateşe attılar, bütün değirmenlerde yaktılar bunlar. Daha şu anda yeni, daha Suriye'nin acısı dinmemiş. Bu dört milyon, beş milyon muhacir Suriye'den niye geldi bize? Şia bu işte Esed'i desteklemeseydi, otur aşağı bu milleti muhacir edemezsin deseydi, bu insanlar evinden, barkından, ırzından, malından, canından olur muydu? Haşdi Şabi Müslümanların ciğerlerini çıkartmadı mı? Ehl-i sünnetin ciğerini çıkartmadılar mı? Ee, şimdi sen ne yapıyorsun? Bunlarla kültürel, dini, bilmem ne, kitap tercümeleri, bilmem ne vesaire. İmam Gazali'nin kabrine gittik, paramparça. İmam Gazali'nin kabrini yerle bir etmişler. Ne kadar ehl-i sünnet imamı, bütün hadis alimleri, İmam-ı Müslimler, Kuşeyriler, bir tanenin kabrini bulamazsın. Bütün mezarları yerle bir etmişler. Ehl-i sünnetin Yemen'i karıştırmışlar, efendim Filistin'i karıştırmışlar, Mısır'ı karıştırmışlar, her yeri karıştırmışlar. Şimdi sıra Türkiye'ye gelmiş, Irak'ı zaten işgal etmişler. Amerika'yla da aramız açık diyorlar. Halbuki arkadan anlaşıyorlar. Amerika Irak'da Saddam'ı devirip kime teslim etti? İran'a, Şia'ya teslim etti. Arkadan devamlı beraber hareket ederler, ticaretleri, şeyleri, İran'daki bütün borsaları, bütçeleri, yine bakıyorsun Yahudiler, İspahan Yahudileri çok meşhurdur. Deccal da nereden çıkacak? Deccal nereden çıkacak? İspahan'dan çıkacak. yetmiş bin Yahudi ona orada arkasına biat edecek Taylasanlı. Hadis-i şerif bunlar. E şimdi bu adamlar bizim Kur'an'ımıza eksik diyen, hiçbir hadis kaynağımızı kabul etmeyen, yüz on bin küsur sahabeyi tekfir eden, kafir sayan, hiçbir dinimizin hiçbir şeysi birbirine uymayan Ne abdestleri, ne namazları, ne gusülleri, ne taharetleri, ne Ramazanları, teravih bilmezler, teraviye inanmazlar. Onu Hazreti Ömer uydurdu, bunu Hazreti Ömer uydurdu. Millet Kabe'ye gider, bunlar Kabe'den çıkar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. Şimdi bizim ne işimiz var bunlarla? Efendim bizim Diyanet sanki ehli sünneti çok güzel anlattı. Sanki milleti FETÖ'den kurtardı. Sanki milleti IŞİD'den kurtardı. Sanki bugüne kadar çok büyük faaliyetler, düzgün faaliyetler yaptı, becerdi. He? Ondan sonra millet bu kadar helak oldu, yüz binlerce insan FETÖ'ye, Mehdi, Mesih diye gidene kadar neredeydiniz bir ayet hadis okuyaydınız millete? Dinler arası diyalog konuşulurken on sene, on beş sene neredeydiniz? E şimdi bu iş nereye gider? Tam bura bir name daha ilave etmişler. E zaten efendim geleceklermiş, ders vereceklermiş, ilahiyatlarda şurada burada. E kardeşim zaten Mutezile cirit atıyor. İlahiyatta zaten ders okutan adam, ders okutan adam e, kader yok diyor. E, amentüde kaderi çıkartıyor. Ondan sonra şu anda de, talebe ederse sahabe diyor buralara diyor, ganimet için Rum kızlarının peşine gelmişler diyor. Sahabede cihat mı yok diyor. Orada ilahiyatta hoca. Tefsir profesörü bu ayetin Kur'an'da ne işi var diyor. Çıkması <laughs> lazım diyor. Tefsir profesörü. Tabii İlhami Güler diyorsun. Adam e, Saadet'in Esam denen derneğinde konuşma yaptırılıyor. Saadet'in derneğinde adam konuşuyor. Kur'an'dan bu ayet çıksın diyen adam. Yani kimin eli, kimin cebinde belli değil. Allah bizi ehli sünnetten ayırmasın. Şimdi sen şu anda ehli sünnetsin ama ölene kadar ehli sünnet itikadında kalabilecek misin?